Analitik Çocuk Satranç derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde açarak saldırı durumunu inceleyeceğiz. Hemen örnekler üzerinden incelemeye başlayalım. Evet, birinci örneğimiz. Şimdi bakın, bunu birkaç ders önce soru mat problemleri çözerken de bu açarak saldırı üzerinde durmuştuk. Evet, şimdi açarak saldırı ne biliyor musunuz? Arkada duran bir tane taşımız var. Bu kale olabilir, fil olabilir, vezir olabilir. Bu taşlardan bir tanesi olabilir. Şimdi bunun önünde kendi taşımız bizi engelliyor. Normalde bakın burada bir at olmasaydı ne oluyordu? Beyazlar siyahın şahını tehdit ediyordu. Ancak burada bir at var. Ama bu bizim çoğu zaman avantajımıza olan bir durum. Şimdi biz burada rakibimize açarak şah çekebiliyoruz. Şimdi bu atı bir yere oynarsak bu atı kalenin önünden açmış oluyoruz, kaldırmış oluyoruz ve siyahlara şah çekiyoruz. Yani oynadığımız taşla şah çekmiyoruz ama o taşı oynayarak arkadaki taşın şah çekmesine imkan sağlamış oluyoruz. Şimdi durum böyle olunca rakibimize burada bir sürü tehdit oluşturabiliriz. Mesela buradaki atımızı şuraya açarsak eğer, şimdi hem kaleyle rakibimize şah çekiyoruz hem de atla rakibimizin vezirini tehdit ediyoruz. Yani şah bir yere kaçacak olursa rakibin vezirini yiyebiliriz. Aynı şekilde vezir burada şahı korumak isterse bu sefer de rakibin vezirini yiyebiliyoruz. Çünkü bu vezire saldıran iki tane taşımız var. Hem kale hem at. Rakibin vezirini bedavadan alabiliyoruz. Hemen <clears throat> ikinci alıştırmamıza geçelim. Evet, burada da yine açarak şah durumu var. Bakın arkada kale öndeki fil tarafından engellenmiş durumda. Bu fil ortadan kalkarsa rakibimize şah çekeceğiz bu kaleyle. Bu fili şimdi herhangi bir yere oynadığımız zaman şah çekmiş oluyoruz zaten. Ama bu fili şimdi öyle bir yere oynayalım ki bize bir faydası olsun. Mesela bu fili G7 karesindeki piyonu alarak oynayabiliriz. Ne olmuş oldu şimdi? Bakın kalenin önü açıldı. Buradan fil kalktı. Rakibimize şah çekiyoruz. Aynı zamanda rakibimizin vezirini de yemek istiyoruz. Burada ne olacak? Şah çektiği için şahıyla ilgilenmek zorunda. Şahını bir yere kaçacaktır. Daha sonra rakibimizin vezirini kazanabiliriz. Evet, son bir örnek daha yapalım. Açarak şah durumu ile ilgili. Evet, burada da şimdi bir açarak şah durumu var. Şimdi burada şahımızı <clears throat> pardon filimizi bir yere oynattığımız zaman mesela şöyle oynatayım. Bakın vezirin önü açıldı ve şah çekiyoruz. Şimdi bu durumda ne yapabiliriz? Burada da iki tane güzel hamlemiz var. Onlara hemen bakalım. Birincisi filimizi buraya gelmek. Bakın hem şah çekiyoruz hem rakibin vezirini istiyoruz. İkinci hamlede mesela şurada bizim bir piyonumuz olsaydı.
Burada ikinci hamleyi kullanabilirdik. Filimizi F8 karesine geliyoruz. Bakın yine hem şah çekiyoruz hem de rakibin vezirini tehdit ediyoruz. Şah çekildiği için şahı ile ilgilenmek zorunda. Burada şahını bir yere kaçacaktır. Daha sonrasında rakibin vezirini ele geçirebiliriz. Evet, açarak saldırı oldukça tehdit oluşturan ve maç kazanmamıza yardımcı olabilecek durumlardan biri. Bu yüzden kendi maçlarımızda satranç oynarken açarak şah durumlarına dikkat edelim. Aynı şekilde rakibimizin de açarak şah çekme saldırılarına karşı önlemlerimizi alalım. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.